Sokakları ve hava gerçekten fena soğuk.
Evet, hava soğuk. Biz İtalyan restoranına gidip ne yiyecektik?
Evet, biz bir İtalyan restoranına gideceğiz.
Restoranına gidip menemen yiyeceğiz.
Ne yiyeceksin? Menemen mi?
<laughs> İtalyan restoranında menemen yiyeceğiz.
Mesut? Afiyet olsun. <chuckles>
Sağ ol. Çok güzel yapıyorlar.
Çok güzel, evet.
Ya da şu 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 sushi yesek mi?
Sushi. Çin, Çin restoranına gitmiyoruz ama.
Çok soğuk ya, dondum. Sushi.
Çin'e gö- götüreyim seni Çin restoranına da.
Evet, evet, Çin'e gidelim.
Orada da bir sushi şu sushi.
Yani ben şu şişi şu şu su sushisiz başlayamam güne ben.
<chuckles> Evet Mesut. <chuckles>
Sushisiz başlayamıyorum ben güne.
Kahvaltıda mutlaka yersin değil mi?
Ya soba yakmışlar ya, bacayı görüyorsun nasıl tutuyor bak.
Ya evet arkadaş.
Koskoca binada, Hamburg'un göbeğinde soba yakmışlar.
Şurası. Şurada gördüğünüz.
Soba yak.
Burası Hamburg'un eee, merkezi.
Hauptbahnhof diyebilirsin. Hauptbahnhof.
Hauptbahnhof mu? Ya sen var ya çözdün burayı ha.
Landurbrück müydü? Landurbrück mü? Evet, evet. Çözdüm ben.
Vallahi çözdün.
Avucumun içi gibi.
<chuckles> Evet.
Biliyorum ben artık oraları.
Evet arkadaşlar. Bakın şöyle.
Hamburg aynı zamanda bir liman kenti arkadaşlar.
Karşısı. Evet. Karşısı iş, iş merkezleri galiba.
Şehrin içinden geçen çok geniş ve uzun nehirler var ve tekne turları yapılabiliyormuş içinden.
Çok harika. Çok harika gerçekten.
Evet, bütün bir bütün bir şehir turu yapılabiliyormuş burada.
Karşıya geçeceğiz.
Ha, şurası değil.
Evet gel. Şuradan kar- bir Yiğit bekle sen. Koş koş koş.
Dur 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 dur.
Dur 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 bekle. Bekle. Biz şaşırttık çocuğu.
Dankeschön.
Evet bize yol verdiler arkadaşlar. Sağ olsunlar.
Burada evet, burada böyle bir kültür var. Ee, böyle olması gerekiyor. Umarım
Evet.
ülkemizde de böyle hassasiyet olur.
Olur. Gerçekten yayaya yol vermek gerçekten çok önemli burada. Bakın Hamburg sokakları. E gerçekten dışarıda şu anda müthiş bir soğuk var arkadaşlar.
Böyle bir şarkı mı vardı ya, İstanbul sokakları diye, biz Hamburg sokakları diye bestelesem mi?
<chuckles> Bestelersin valla. Sen Hamburg'a çok adapte oldun.
Evet. Bir tane e, arabesk bir Hamburg, Hamburg şarkısı yapayım.
<chuckles> Olur. Buralar iş merkezleri.
Genelde evet, iş merkezleri.
Evet.
Ama tarihi binaların, tarihi şehir merkezi aslında genelde tarihi binalardan oluşuyor.
<chuckles>
Çok güzel. Yani mimari açıdan muhteşem tarihi binalar var.
Çok harika.
Ee, ilgilenenler çok beğenirler diye düşünüyorum ben.
Evet arkadaşlar internetten de bakabilirsiniz.
Daha önce yaptığımız yayınlarda görebilirsiniz. Burası nehirlerden bir tanesi mesela.
Evet şurası.
Tekne turları yapılabiliyor şehir içinden.
Çok güzel, harika. Aha, DoğaNaz'ı alsan sen.
<clears throat> Geldik zaten.
Ben süreyim.
Geldik.
Evet arkadaşlar, biz dediğim gibi İtalyan bir restorana geldik. Orada tadım yapacağız bakalım.
İtalyan restoranı e, Mama. Yani mama yemeye geldik biz de.
Mama. <laughs>
Karnımız acıktı. Mama.
Evet bakın arkadaşlar.
İtalyanca mama.